Yeryüzünde iyiliğin egemen olması için yedi kıtada insanlığa hizmet eden Türkiye Diyanet Vakfı bu kez Avustralyalı hayırseverlerin katkısıyla Mali'ye su kuyusu açtı.
Temiz içme suyuna kavuşan Malililer işte böyle sevindi. iki bin on dokuz yılı Kudüs bağlantılı Umre ibadeti için Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla kutsal topraklara giden Avustralyalı umreciler örnek bir davranışa imza attı. Kafile Avustralya'ya döndükten sonra Mali için düzenlediği bağış kampanyasıyla büyük bir hayrın kapısını açtı.
Hayırsever bağışçılarımız, Avusturya Diyanet Vakfı Warning Camii Cemaati, iki bin on dokuz yılı Avusturya Umrecilerinin bu köy için yaptığı yardımlarla yaklaşık doksan metreden çıkarılan temiz, içilebilir saf suyu Bagani halkının kullanımına sunuyoruz.
Kendi aralarında otuz altı bin dolar toplayan Avustralyalı hayırseverler, Türkiye Diyanet Vakfı aracılığıyla Mali'ye su kuyusu açtırdı.
üç bin dört yüz elli kişilik köy nüfusunun yanı sıra çevre kasabalardan ve köylerden insanların katılımıyla yaklaşık on bin kişiye hizmet edecek bu su kuyumuzu açmak için buradayız.
Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Türkiye Diyanet Vakfı'na, Bagani Köy'ün adına selamlarını ve dualarını sizlere iletiyoruz. Binlerce kilometreleri kat edip de bize bahşettiğiniz bu önemli su kuyusundan dolayı Allah sizden razı olsun.
Açılan kuyuyla binlerce Afrikalının temiz su ihtiyacı giderildi. Malililerin su sevinci ise görülmeye değerdi.
Su kuyusunda bulunan dört adet güneş enerji paneliyle ve çevresinde bulunan sekiz adet musluk ile hiçbir insani güce gerek kalmadan musluklarını açıp sularını Allah rızası için içebilecekler, kullanabilecekler. Hayırseverlerimizden Allah razı olsun deyip.